Evet efendim, MASAK'ın inceleme başlattı. Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nun haklarında soruşturma başlattı. Engin Polat, Dilan Polat çiftinden ilk açıklama geldi. İzleyelim, dinleyelim.
Kararlarla ben konuşmak isterim. Şu anda konuşulan her şey bir iddia, bir iftira. Efendime söyleyeyim, kişilerin uydurmuş olduğu şeyler. Ben bunlara cevap veremem. Ben bir iş adamıyım. Yani bunlara cevap veremem. Ben bunları gerekli mercilerde zamanı gelince konuşacağım. Şu an değil. Lütfen. O yüzden bir soru soruyorsunuz ama.
Mustafa Bey'in dediği gibi tek bir tane şirkette tedbir konmadığını da çok iyi biliyorsunuz. Hesaplarınızdan görüyorsunuz.
Yok. Tek bir tane şirkete tedbir konuldu.
Bir tane.
Beyefendi. Evet, bir tane şirket.
Diğerlerinde yok.
Yok beyefendi, ticaretimize devam ediyoruz. Sıkıntı yok.
Taşınır taşınmazlarınıza tedbir kondu mu?
Mustafa Bey'in anlatmak istediği oydu zaten.
Çağdaş.
Nasıl?
Taşınır taşınmazlarınıza ve birinci ve ikinci derece akrabalarınıza tedbir konuldu mu?
Şimdi bakın. Bakın burada biz taşınır taşınmazı konuşmuyoruz. Burada biz ticareti konuşuyoruz. İnsanların işsiz kalmasını konuşuyoruz, değil mi? Şimdi sizin sorularınız daha çok izlenmeye yönelik sorular. Yani ben burada neyi sorayım da nasıl prim yapayım? Bu sorular. Teşekkür ediyorum.
Prim derken
Yayından ayrılıyorum. Günün sonunda
Engin, bir saniye, bir saniye.
bir saniye,
Murat Bey için bunu
Bir saniye, bir
bir saniye,
söylemeyelim lütfen.
saniye.
prim derken neyin
Engin Bey,
Serkan, herkesin sesi
primini yapacağız?
Murat Bey için böyle bir şey söylemeyelim.
alsana.
Engin Bey, neyin
bakın tek tek konuşalım.
İnsan da biraz
primini?
Tamam.
kendisini bilir.
Murat Ağırel için böyle bir şey
Bir saniye. Engin Bey,
Bakın ben tanımıyorum.
söylemeyelim lütfen.
Engin Bey.
Günün sonu 5 ay mı olur, 6 ay mı olur, 3 ay mı olur, 1 sene mi olur bilemem. Günün sonunda ben gerekli mercilere açıklamamı yaparım.
Birkaç cümle kurup ayrılacağım. Benim burada tek bir amacım var. Benim genç bir kızım var ve bu çocuk bu anlamda çok etkilenmeye başladı. Beni sevmiyor, bana işte karşı antipati besliyor olabilirsiniz ama benim kızım akran zorbalığıyla karşı karşıya.
Evet, akran zorbalığıyla karşı karşıya diyor ama evlatlar açısından çok acı, çok üzülürüm.
Vallahi Mügeciğim çok acı.
Neredeyse çocuğumuz yaşında insanlar, biri bebek daha, biri ergen. Yani ergen demek bir insanın en zor yaşları demek ve akran zorbalığının ne demek olduğunu da çok iyi biliyoruz. Ama anne baba bu durumu bu noktalara sürüklemeyecekti. MASAK, terörle mücadele falan işin içine girmese bile bu aha hi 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 aylarca yıllarca gülünen bu görgüsüzlük gösterişi sırasında da akran zorbalığına uğrayabilirdi çocuk. Yani annen özel uçak, altı araba, lüks hayat, tükürmeler, kudurun demeler falan. O zaman da akran zorbalığı söz konusu. Bu akranlar zaten cep telefonunda yaşıyorlar. Çocuklar biliyor her şeyi.
Bir de çocukların ayarı yoktur. Ağzına düşündüğünü söyler.
Oo, çünkü dürüstlerdir.
Düşündüğünü söyler.
Tabii. Fren mekanizması.
Şimdi ünlüler dünyasında çok sık duyduğumuz bir cümledir. Ama ben bir anneyim. Ama benim bir çocuğum var. Bir olay yaşar, bir skandala karışır, bir hataya imza atar.
Çok çirkin bir olayın içinde kendini bulur, hemen lafı yapıştırır. Ama ben bir anneyim, benim çocuğum var. Evet, sen bir annesin. Şimdi mi bunun farkına varıyorsun? Genel konuşuyorum.
Evet.
Evet, senin bir çocuğun var. O çocuğu önce sen düşüneceksin. Önce sen benim çocuğum nasıl yara alır şu durumlardan?
Şu görüntüler oralardan da yara alırdı.
Ben bu kadar paylaşıyorum, bu kadar gösteriyorum. Onun psikolojisi ne kadar etkilenir diye önce sen düşüneceksin, bizler değil. Sonra yumurta kapıya dayandığı zaman işte benim çocuğum şöyle zarar gördü, psikolojisi böyle oldu, işte altını ıslattı, işte akran zorbalığına maruz kaldı filan. O zaman düşüneceksin zaten bunu.
Anne babanın suçu, bu görüntüleri paylaşmak ya da tartışmak ya da konuşmak ve sonucunda çocuğun akranlarını etki ettiğimiz bir durum yok ki. Zaten Türkiye bunu konuşuyor. Yani bu olaylar tabii ki bu olaylar olmasa da sizin daha önce paylaştığınız paylaşımlarla akranlar yine durmaz.
Keşke çocuklar hiç etkilenmese bu olaylardan. Yani çocukların,
Yani akranlar, bir sınıfta 20 çocuk varsa 20 çocuğun annesi de 20 çocuğun geleceğinden mesul. Sadece kendi evladın için geçerli değil bu. Sen anormal bir şeyleri paylaşırsan gider o çocuklar sınıfta senin çocuğuna dalga geçer, dışlar, iki laf sokarlar. Onlar da kötü niyetinden yapmıyorlar ki. Çünkü çocukların o yaş itibariyle şeyi yok, freni yok.
Mügeciğim bu süreçte çocuklar en masum. Polat ailesinin çocukları da en masum.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani kimse onlara zorbalık falan yapmasın ya da kötü yorum yapmasın.
Kesinlikle.
Çocukların suçu ne?
Yetişkinler yapmasın ama kendi tabii ki kendi sınıfında,
Evet, kimse yapmasın. Yani keşke çocuklar da yapmasa.
16 yaşında 17 yaşındaki çocuğa da zorbalık yapma dediğinde ne kadar dinletebileceğim?
Yalnız Engin Polat mal varlıklarına el konulduğu iddiasıyla ilgili konuşmaktan kaçınıyor değil mi? Sanki yalanlıyor gibi miydi arkadaşlar?
Yani bir kısmına konuldu diyor.
Bir de ben şey diyor, ben bir iş adamıyım, bunlarla ilgili konuşmayacağım diyor. Bir iş adamı beraber, Boğaç gel istiyorsan burada beraber <laughs> konuşalım. Ha, ben bir iş adamıyım, bunlarla ilgili konuşmayacağım. Sen bir iş adamısın. İşinle ilgili iddialar varsa ne zaman konuşacaksın? Şimdi konuşmayacaksın da ne zaman konuşacaksın?
Daha önce iş insanlarının, önemli iş insanlarının
İtibar söz konusu.
başı sıkıntıya düştüğünde şirketlerinin itibarını göz önüne alarak onlar ne yaptılar? Bu konuya son derece hakim avukatları eşliğinde açıklama yaptılar ya da avukatları sözlü açıklama yaptı. Yani ama o sorular geldiğinde ki o sorular bu işlerden aklansalar bile artık peşlerinden gelecek o soru. 10 yıl sonra hani aklandıkları takdirde sen Dilan'ı ya da Engin Polat'ı gördüğünde sormayacak mısın? Soracaksın.
Her yerde sorulur.
Her yerde sorulur.
O sorulardan artık kaçamazlar.
Bu videolar nasıl silinir?
Evet. Konuklarımız hazır efendim. Türkiye güzeli Şüheda Erkoç ve Adanalı dizisiyle hayatımıza giren Tuğçe Özbudak konuğumuz. Her iki güzeli de şöyle alalım.
Evet.
Harikasınız. Harikasınız.
Selam.
Hoş geldin Şüheda. Geç canım gel.
<laughs> Tuğçe'cim hoş.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tuğçe yani biz ikimiz de senin de bir Türkiye güzellik derecesi olduğunu
Teşekkür ederim.
Yanlış mı hatırlıyorum?
hayır aklımız.
Yok yani yanlış. Türkiye güzeli olsaydım keşke. Yarışmaya bile girmedim. Belki girsem kesin olurdum.
Bence de.
Şüheda hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Hoş buldum.
İsmin çok güzel.
Teşekkür ederim.
Şüheda.
Evet.
Kendin de çok güzelsin.
Anlamı da çok güzel.
Söyle.
Şehit kanı.
Şehit kanı.
Evet. Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Çok da güzel yalnız.
Evet. Evet.
Teşekkür
Annem baban ne üzerine vermiş bu ismi?
ederim. Annem çok Atatürkçü bir insan.
Ne güzel.
Vatan millet seven bir insan. Hep küçüklüğünden beri bir kızım olsun, ismi Şüheda olsun diyormuş.
Şüheda fışkıracak.
Çok dikkat çek. Evet, Şüheda,
Toprağa
Evet, aynen.
sen Şüheda.
sıksan Şüheda.
Evet.
Ağır bir isim.
Evet.
Sorumluluğu şeyi çok yüksek
Evet.
Yüksek.
bir isim yani.
Evet.
Peki yarışmaya girmek nereden aklına geldi? Biraz kendini tanıtsana bize.
Ben 24 yaşındayım. 19 Mayıs Üniversitesi BESYO antrenörlük mezunuyum. 12 yıl profesyonel voleybol oynadım. Aslında ben sporcuyum.
Hı.
Sonra bir sakatlık üzerine sporu bıraktım. Çevremdeki herkes bana mankenlik yap, modellik yap diyordu. Sonra bir yarışmaya girmemle başladı her şey.
Saçını şöyle alıp mikrofonunu açar mısın? Sesin az geliyor. Biraz da yüksek konuşursan.
Ah, tamam.
Ha?
Sonra yarışmaya girdiğimde ilk önce böyle bir yola başlayacağım hiç düşünmezdim yani. Hiç aklımın ucundan geçmiyordu. Sonra kraliçe oldum. Şimdi ülkemizi Çin'de temsil etmek üzere yarışmaya hazırlanıyorum.
Ne zaman gidiyorsun Çin'e?
26 Kasım'da.
26 Kasım. Ya kader böyle bir şey. Voleybol oynarken sakatlık yaşamasaydın aklına güzellik yarışmasına katılmak gelecek miydi?
Yok, hayır.
İşte bakar mısın?
Bizim yarışmamız aslında güzellik yarışması değil, mankenlik yarışması benim.
Evet ama gene de bir tabii bakıyorlar endam, güzellik.
Evet, tabii ki de.
Ha.
Tabii ki de. Şu an zaten dünya üzerinde ilk 5'te olan bir yarışma benim gideceğim yarışma. Portföyü çok yüksek. Yarışma başkanımız Barbaros Bey sağ olsun bu konuda.
Barbaros Yüksel, sevgilerimizi sunarız.
Buradan çok selam.
Evet.
Her türlü desteği bana sağlıyor kendisi. Şu an zaten profesyonel olarak modellik, mankenlik yapıyorum. Birçok defilede çıkıyorum.
Hı hı.
Peki şuraya da seçildiğim vakit, Tuğçe hep öyle olur ya, senin de başına geliyor. Bu sosyal medyada genelde güzellerin seçiminin ardından acımasız
Linçler.
Çirkin yorumlar gelir.
linçler, yok estetikli, yok git dişini
Çok yaşadım.
Tabii.
yaptır, burnunu yaptır.
Aynen öyle.
Yaşadın mı sen?
Yaşadım, çok yaşadım. Yani bu yanlış bir şey.
Neye takıldılar sende?
Yani bana yaşlı, çok yaşlı, bu kızı kaç yaşında da seçtiniz diyen oldu.
Baktım kusursuz güzel. Ne? Bir yakın girebiliyor muyuz arkadaşlar? Kameradaki görüntüsüne de bir bakalım.
Yaşlı mı? Biz ne yapalım? <laughs> Ben ne yapayım?
Yaşlı mı? 24 yaşındasın daha.
Evet.
Nesi yaşlı kızın ya?
Ama zaten güzellik yarışması değil diyorsun, modellik yarışması diyorsun.
Yani şöyle, insanları pek takan biri değilim zaten.
Belli belli.
En önemlisi o,
Ha, evet.
Belli.
sosyal medyada da yalnız takmamak ne mümkün.
Biz ölelim yani.
Yani çünkü ben zaten
Yani
Ben atlayayım.
başarımı yükselttikçe insanlar daha fazla konuşuyor. Konuşmalar da aslında hoşuma gidiyor yani benim.
Ha konuşun diyor.
Ama Tuğçe ne yapsın? O da kendini mi atsın? Kız bir fotoğraf paylaşıyor.
Ay.
Allah! Tırnaklarından başlıyorlar, kirpiklerine kadar yiyorlar kızı.
linç kampanyası.
Bizde de öyle. Mesela fiziğimizle alakalı çok yorum geliyor bize de yani. Mankensin, işte belini inceltmişsin, bacağını uzatmışsın. Benim zaten boyum uzun, zaten belim ince. Bunlara gerek duymuyorum yani.
Boyun kaç?
Boyum 1.81.
Bir yan yana kalksanıza.
Kısa kaldık, saçmalama.
Tuğçe, Tuğçe.
Hep bana yapıyordu.
<laughs> Saçmalama.
Oh çok şükür kurtuldum. Hep bana yapıyor bunu.
Yani kalkayım da ayağımda da keşke topuklu giyseydim.
Kalk bir ayağa.
Niye söylemiyorsunuz?
Bir kalk. Sen de şu Eda bir bakalım.
Bir Türkiye güzeliyle şey yapacağımı.
Tuğçe de uzun bu arada.
Aa, Tuğçe de uzun.
Evet, uzunum da şu an çok kısa kalmadım ama topuklu ayakkabı var aşkım.
Tuğçe de uzun.
Şöyle bu tarafa alalım, bu tarafa alalım sizi.
Allah'ım. Şöyle parmak uçlarımda gider.
Ha?
<laughs>
Ha?
Evet gerçekten.
Tuğçe sen kaç boyun?
71. Ya kısa kaldım ama topuklu giyseydim keşke.
Sakın beni kaldırma bak.
Baksana şöyle.
Evet, evet.
Şöyle.
Yok seni kaldırmam.
Ha evet.
Yok.
Yani ben de uzunum ama işte bak şu an bana büyük kazık yaptınız. <laughs>
Peki Tuğçe sen yorumlara takılıyor musun seninle ilgili yapılan?
Bir şey
Takılıyor ya.
Hele biz de seni bir post paylaştığımız zaman yorumlar uçuyor.
söyleyeyim mi? Eskiden tabii. Sizin zaten paylaşımlar yani. Diyorum ya bak Hadise, ne bileyim Demet Akalın. Kimse bu kadar yorum almıyor sizin sayfanızda. Benim bir fotoğrafımı koyuyorsunuz.
<laughs> Yok canım.
Altı,
Hücrelerine kadar.
Duruma göre değişiyor.
yemin ederim bak linç kampanyası öyleydi böyle oldu. Eskiden çok takıyordum. Hepsini tek tek okuyordum ve çok sinirlerim bozuluyordu.
Neye takıyordun?
Ya işte hani eskiden güzeldi, niye kendine bunu yaptı? Niye böyle işte bir anda değişti?
Peki biz bu soruyu soralım. Biz bu soruyu soralım. Niye değiştin gerçekten?
2008. Şimdi kaç sene geçti üstünden?
Yani 14-15 yıl mı? Kaç yıl geçti?
<laughs> O kadar değil.
Matematik iflas. Kaç yıl?
Matematiğin durduğu noktadayız diye. Şimdi
Kalkuli.
2008 demedim mi? Kaç dedi?
Kalkuli.
<laughs> 12 sene geçti.
15.
Heh.
İşte 15 diyorlar yukarısı.
Ama 12-15 neyse.
Ha.
Hiçbir şey yaptırmasam bile değişecektim. Fakat ben saklıyor muyum yaptırdığım şeyleri?
Yok vallahi saklamıyor.
Saklamıyorum. Diyorum ki işte burnumu yaptırdım, dudağımı yaptırdım, çeneme dolgu yaptırdım, işte botoks yaptırdım. Yani ama millet şu an 16-17 yaşında başlıyorlar.
Evet, evet.
Evet.
Burun estetikleri. Yani artık şey gibi oldu hani o bir sanki yaşamaya atılmak için önce bir burun estetiği ve dudak dolgusuyla. <laughs> Hani önce bu bir hani kariyer veya neyse hani Instagram veya sosyal medya için çok gerekli bir şeymiş gibi.
Kariyerden önce.
Ben kaç yaşıma geldiğimde yaptırdım onu. Yani gerek var mıydı? Tabii ki hani çok da bir hani burnumda bir şey yoktu aslında ama dudak yoktu orada.
Var mıydı? Ama o dudağın ne? Hayır şu ortadaki.
Ha buradaki mi? Ama burada şey var biraz.
Ha.
Efekt.
Efekt de var şimdi. Instagram efektleri biliyorsun ki hani o da benim başımın belası. Hem zaten hani bir şey yapıyoruz. Biraz da oynuyoruz ya fotoğraflarla ama efekt koydum mu? Bak mesela işte
Ama sağdakinde de ne kadar tatlısın.
bebeksi,
Bebeksi.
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 Yarın öbür gün bebeksi olmak istediğinde olamayacaksın.
Ama çok da şey değilim ki şimdi hani yüzümde bir dolgu ne bileyim hani tamam.
Bir yakın çekelim arkadaşlar.
Ay, çok da girmeyelim ya.
Bir dudak. Bir dudak çok şey.
<laughs> Dudağım var evet, dudakta biraz var.
Bir de espri yapıyorlar değil mi? Tuğçe Özbudak değil,
Dudak.
Dudak.
Tuğçe Özdudak.
Tuğçe Özdudak diyorlar. Onun haricinde de işte burun. Burun zaten var.
Kirpikler, kaşlar, saçlar.
Kirpikleri estetikten sayılıyor mu? Sence?
Yani ipek kirpik ben pek sevmiyorum ya.
Sayılmaz.
Hı, değil mi?
Ama yakışana
Bence makyaj
Ona sabah dedik
yakışıyor.
için gerek, evet.
ki şu kirpikleri dedik takma dedik. Niye bu kadar abartı kirpik takıyorsun? Yani çok yapay duruyor.
Seviyorum.
Şu an bizim camiada da mesela herkes estetikli, herkes birbirine benziyor yani. Aslında maskülen farklı tipler olsa defilede daha çok dikkat çekiyor ama işte herkes maalesef şu an gençlerin hatta çoğu evet tek tip.
Evet. Tek tip.
Sarı saç estetik.
Ya sanırım
Doğru.
nasıl mutlu oluyorsa tabii ki insanlar yapsın ama hani tabii belli bir...
Ben böyle mutluyum diyor musun?
Ben çok mutluyum şu an, inanılmaz mutluyum. O halimden de mutluydum.
Tuğçe.
O zaman da çok mutluydum.
Ha. Evet.
Ve herkes diyordu ki mesela işte ne kadar doğal, ne kadar güzel. Hani oyunculuğumla zaten hani bir yerlere gelebilmiş bir insanım.
Evet.
Ama sonrasında baktığımda kendime beğenmediğim şeyler oldu. Atıyorum mesela yanaklarım çok şişkoydu. Yani bana öyle geliyor ama tabii o yaşım o kadar
Ergenlik
Ergen
küçüktü ki.
şişliyor.
Çok küçüktüm zaten.
şişliyor.
Ve hani bana onlar yok.
Yanaklarına bir şey yaptırdın mı?
Ve zaten hani biliyorsunuz ki bir problem yaşadığımdan sonra iyice bir çöküş yaşadım ve bütün her şeyim çöktü.
Hı hı.
Tuğçe daha önce geldiğinde şöyle bir şey söylemiştin. Yaptırmaya doyamıyorum, canım istiyor.
Şu an artık yaptırmıyorum, o kadar değil.
Doydun mu?
Evet bir arkadaşım var, o artık böyle ufak dokunuşların tam da daha ufağını yaparak bana işte dudağına gerek yok diyor mesela. Yeter bu kadar diyor. İşte ne bileyim hani botoksu bile artık hani yapmıyor. Zaten ben solaryuma falan da girdiğim için dolgudur, botokstur kalmıyor bu arada.
İdolün kim? Ajda Pekkan mı?
Ya çok isterim tabii ki, bence güzel.
Kadın 77 yaşında.
Yani mükemmel bir kadın.
Harbi açık havayı bile
Hepimizin idolü, pardon.
Yani kesinlikle mükemmel.
salladı. Tarzı, kıyafeti, dansı, şarkıları bir Ajda Pekkan'ı izleyelim arkadaşlar, gelsin.
Efsane, çok isterim 70 yaşında öyle olabilmek.
Olursun, olursun.
İnşallah. <laughs>
Böyle giderse evet olursun.